Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amnesia Rebirth'ün 5. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız en son burada kalmıştık. Bakalım burada ne bok yiyeceğiz. Çevir diyor. Bunu tam buraya çekmek mantıklı. Her şeyi oraya mı çekeceğiz? Bundan 3 tane var gibi. Bir yerde şurada. Buralardan geçiliyor mu? Yok, bunlar açılmıyor. Şu ortaya bir geçelim de.
It's the town again, little one. See? It's another gateway, I think. A portal, like in that laboratory, but big enough for us. Look, little one. I think this is a way out of here. I know it's crazy, but can we get it working?
Buna cidden inanıyor musun ya? Ben pek inanmıyorum.
No, this isn't working.
İşe yaramaz tabii ki de. Önce bulmacayı çözeceğiz çünkü. Ya en mantıklı şey şunu ortaya çıkarmak gibi geliyor. Ama diğerlerini hareket ettiremiyoruz. Ben onu anlamadım sadece. Kibritimiz var zaten. Burada burada.
Too many dark corners. I'll try to hold on, but this will be difficult, little one.
Karanlık köşe ne amına koyayım? Ne olacak ya? 2 gramlık. Burada bir yol var.
Sanırım bu yol şeyleri düzeltecek. Düzeltmemize yarayacak diğerlerinin dönmesini diye umuyorum. İşte olay burada başlıyor.
Oh, this is Richard's. He was here.
I don't care. Following her is insane. I won't. I won't. Richard, come back! Richard!
They left us. Richard and Alex. I don't remember why.
Buraya bunu koymamız lazım. Onu koyma. Onu da buradan bir yerden mi bulacağız? Tahminimce öyle. Burada yakılması için mum var. Mum şeyi. Aha. Ulan her yerde bir kapalı bir alan var. Hani ben hiçbir bok da anlamıyorum.
Come on.
Çok değişik bir yol buldum. Açılıyormuş gibi işaret var ama açılmıyor hiçbir şey.
Oh, my heart.
Niye ağlıyor? Ulan nerelere geldik ya?
Bunu neye göre çevireceğiz?
Yasmin? Yes! Yes, hello, I'm here, I'm here. I'm trapped, I'm in a tomb.
Take the breath. You need to take care. I told you.
Doctor? Ah, damn. Well, I suppose at least they can't be far. They might as well be on the moon. Unless we can get out of here.
Ayda olabilirler derken çevirme mi yanlış yoksa ne saçmalıyor yani? Evet, burada merdiven var mı? Buradan buraya çıkıyorsa buradan merdiven yok. Buradan kapalı olduğuna şaşırmadım. Ulan bu hepsi olabilir. Çevre. Neyse şunu yapalım. Köpek, el kaldıran adam, kedi. Köpek, el kaldıran adam, kedi. Şimdi oldu. Çalışması lazım. Niye çalışmıyor ama? Buradaki oradakiler aynı. Ya da adamın bana gösterdiği bir işaret mi var acaba? Allah Allah.
Burada saçma sapan şeyler. Bunlar okunmuyor.
The accession of Tihana blades to the past stood before them, took up the orb from
Bunu da hızlıca geçtim. Geçen oyun bayağı dinlemiştik. Bu sefer dinlemeyeceğim artık. Buradaki her ışığı yakacağım. Hemen %2 gitti. Çok saçma yani. Aha.
Yeah, well, Leon. A real ray of sunshine, huh?
Ben hiçbir şey anlamadım. Vallahi anlamadım ya. Ben kırılacaksın diyorsam kırılacaksın. Buradan geri dönüş de mi yok? Evet, bayağı dolaştım, burada bir bok bulamadım. Taşları üst üste koydum buraya kadar getirip. Buradan da karşıya geçtim. Bir daha ihtiyacım olursa buraya tekrardan uğrayacağım. Bunun şeyi mi bitmiş vay amına. Şuraya bir kibrit çakalım. Buraya ihtiyacımız olmayacağını görelim en azından. Burada kapalı. Ben buraya da buradan gelmiştim. Aha da kibrit, iki kibrit daha buldum. Orada bir yazı buldum. Burada bir yazı buldum. Burada bir yazı buldum. Bunu şeye takabilir miyiz? Bu bir tane daha vardı. Şuradan gaz yağı alalım. Hiç takılacağını zannetmiyorum ama yine de bir şansımızı denememiz lazım.
Yarak çizmişler lan. Yarak yapmışlar. Bunlar da evet, farklı bir şey. Yarakları geçersek şurada diyebiliyorum. Şöyle sallayalım, hoppa. Ya aman koyayım, bunun yeri burası işte ya. Sanırım olayı anladım. Bu hareket şu taraf hareket etmiyor. Böyle çizilmiş. Burası da böyle ayarladım ben. Bunu da böyle ayarladım. Sanırım oldu. Yani değişik yaratık köpek el sallayan adam. Değişik yaratık köpek el sallayan adam. Onu oradan ayarlamamız lazım. Heh, tamam.
Oh, no.
Şu şekli ayarlamaya çalıştım bir saat. Sonradan fark ettim. Şimdi hayvan köpek köpek yapacağız. Yaratık köpek köpek. Normalde yaratık diyorum. Yaratık köpek. İki tane köpeğin yan yana geldiği bir şu durum var. Başka hangi durum var? Onlara inceleyeceğiz. Bunun taktiği bu. Aynen, bunu ters çevireceğiz. Yaratık köpek köpek olacak. Ve oldu. Değil mi? İşte bu. Bir saattir düşünüyorum ha. Sonradan fark ettim, bayağı yerleştirmeye çalıştım.
Well, I guess that worked. Let's hope that's fixed the portal.
Portalı düzeltmiş olsun diye. Portal. Bu diğer gittiğimiz yere bakacağız şimdi hemen.
Oh. Oh. Hello. Hello, little one. It's good to know I'm not alone. You should have a name. Salim and I, we never talked about it.
Çok önemliydi ya.
His mother was Amara. So you shall be Amari. That works for a boy or a girl. <laughs> Hello, little Amari.
Hasta mısın nesin? İşimiz gücümüz yok. Seninle uğraşacağız.
Not far now, we'll soon be home.
Yardırıyorum. Evet, ışık buraya gelmiş. İkisi oturmuş, biri dışarıda. Ben onu daha önceden yapmamış mıydım ya? Neyse, koy götüne.
Bir ikisi bu tamam, o tamam. Sanırım bu. Evet bu. Çevir çevir çevir, hızlıca çevir. Geç amına koyayım ya. Delirtme beni. Allah Allah. Ha. Şimdi oldu. Bas portala.
Oh, shit. No. Something's still wrong here. This one is empty, I think.
Bunu bir tane yere vardı, oraya götüreceğiz. Buradan yarakların olduğu yer.
Are you ready, little one?
Bebe ağlıyor, ne hazırı. Buradan yardırak. Burada ne varmış? Cihaza erişemiyoruz falan filan. Tembihledim. Burada boşlar var. Bunlar iki tane dolduran bir şey alacağız herhalde. Ya da bir tane alacağız. Diğerini de çıkarken alacağız. Her yerde bunun boşu var. Bunun dolusunu nasıl yapacağız? Ya da dolduracağız.
Under the sign of the Seven on the third rise at the over the last 10 rises, Mareku suggests so recorded in her name eternal.
Böyle hızlandırmak daha iyi. Taşları kaldıramıyoruz. İttireyim diyecektim. Oh, buradan bir tane kürdan diyecektim. Kibrit bulduk.
Ok işaretleri burayı gösteriyor. Ben buraya da bir bakacağım. Kibrit bulmuş oldum ama kibritim dolu. <clears throat>
Blocked on the other side, I think.
Ananı sikeyim, burası arkasıymış. Şunu arkadan kırdık mı? Ha siktir, kırılmadı mı şimdi? Dur garanti olsun, bir taş daha atalım. Heh. Ulan bileydim.
Alex. Alex Starling. Oh God. Oh God, no. I'm so sorry.
Go. Follow her. Save Hank. I'm going after Richard. Best of luck, Tasi.
Oğlum ben buna hiç ihtiyaç duymuyorum ki ya. Bir boka yaramıyor çünkü. Ne var bebe, ne var?
I feel a bit better in here, little Amari. Just you rest. Alex Starling, he and Richard were in love. I knew when I first saw them. Sitting beneath the trees in the hotel garden, with Richard complaining about the coffee. It was in every look they shared.
Burada bir yazı gördük. Kapı kilitlenince bir bok mu oluyor sanki ya? Allah'ım yarabbim. Hazır şey dolu dolu gazımız. Kullanalım. Aç baba kapıyı. Ha. Ondan sik. Ha.
Come on!
Bu neye boka yarayacak? Ha. Aga bu kutuları üstüne koyacağız da ben nereye gitmem gerektiğini bilsem, bir de neyin neyin kapattığını görsem, derim ki tamam bunu şuraya koyacağım. Bir de ağır amına kodumun şeyi ya. Sikeceğim, her yer kapanıyor ya. İlk canavarı görmüş oldum. Kimdi la bu? Aga neredesin? Kan atmak istiyorsun ya. Yanlışlıkla bir yere kadar geldim.
In the dog, in the blood, in the fog. Where were you?
Aga sen kimsin? Ne anlatıyorsun? Tamam, bizim ekipten birisin belli ki ama kimsin?
We lost you.
Amına koyayım senin gibi şeyinde. Al büyük.
I lost him.
Bağırma, sikerim ananı. Delirtme beni.
You see, your legs and sweat and snow of dog meat. I know you. What? What are you doing? You think you'll escape?
Kaçmıyorum ki piç. Yaklaşsam mı acaba?
You are so bright. So fucking bright. Brighter than the other filth.
Ben bu piçe yaklaşacağım.
Why have you not changed? That's you. Shit don't stick. You and your filthy lover. You failed yourself and were punished for your sins.
Birkaç kere gideceğim üstüne ya. Gel.
You couldn't do it, could you? Awful half-breed bastard! Come on, little puss puss. I'll smear you in the shit. I'll make you what you're meant to be.
Karşındayım orospu çocuğu.
You don't deserve a real life. Neither one of you. You broke the world. Tossy created.
Aga nasıl çıkıyorum hiçbir bok bilmiyorum. Allah bin belanızı versin. Burada çıkacağım. Burada bu videoyu bitireceğim. Ne kadar çektiğimi de bilmiyorum. Bazı yerlerde çok fazla takıldım. Hani video 1,5 saatlik falan yani. Bu videomun da sonuna geldim. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.